Aziz kardeşim, Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev, Pakistan Başbakanı Sayın Şahbaz Şerif, Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin kahraman mensupları, Azerbaycanlı kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Zafer günümüzün beşinci yıl dönümünde sizlerle beraber olmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. İlham Aliyev kardeşim nazik daveti için şükranlarımı sunuyorum. Sizlere Türkiye'deki kardeşlerinizin selamlarını getirdim. Sizlere 86 milyonun en samimi muhabbetlerini getirdim. Bu gurur günümüzde inanıyorum ki şu anda Türk devletleri teşkilatındaki kardeşlerimiz de bizimle aynı coşkuyu yaşıyor. Zaferimiz kutlu olsun. <laughs> Cenabı Allah Azerbaycan'ı ve Türk dünyasını nice zaferlere kavuştursun. Azerbaycan'ın sevincini paylaşan Pakistan Başbakanı Şahbaz kardeşim başta olmak üzere bugün aramızda olan dost ülkelerden tüm temsilcilere teşekkür ediyorum. Kardeşlerim, bugün hep beraber 30 yıllık işgali sonlandıran muhteşem ve muazzam bir zaferin 5. yıl dönümünü kutluyoruz. Vatan muharebesinde toprağa düşen tüm şehitlerimizi, Azerbaycan'ın yiğit evlatlarını bir kez daha rahmetle yad ediyorum. Rabbim şehitlerimizin ruhlarını şad, mekanlarını inşallah cennet eylesin. Azerbaycan edebiyatının sembol isimlerinden Mehmet Aras, Azerbaycan türkünün vatan aşkını şöyle anlatıyordu. Bugün gerek her anımız vatan desin, kılıcımız, kalkanımız vatan desin, ölenlerin yerine kalanımız vatan desin. Vatan desin, kalbimizin her duygusu, her vurgusu vatan desin. Farkı yoktur. Harda olak zamanımız, mekanımız vatan desin. Kalpleri her seferinde... Vatan diye çarpan kahraman gazilerimize minnet duygularımı ifade ediyor. Yüce Allah onlardan razı olsun diyorum. Hayatları pahasına verdikleri destansı mücadeleyle 30 yıllık işgali sona erdiren Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin tüm mensuplarını bir kez daha tebrik ediyorum. Aynı şekilde bu büyük zaferin mimarı ve lideri olan İlham Aliyev kardeşimi canı gönülden tebrik ediyor. Başarılarının daim olmasını diliyorum. Bilmenizi isterim ki Karabağ'ın azatlığa kavuşması sadece Azerbaycan için değil, Türk dünyası içinde büyük bir gurur vesilesidir. Azerbaycan ordusunun Karabağ toprağında attığı her adım istiklal ve izzet uğruna dökülen her damla kan Türk dünyasının tarihinde birer şeref nişanesi olarak ortak tarihimize altın harflerle yazılmıştır. Bugün burada Azerbaycan askeri Türkiye'den gelen asker kardeşleriyle omuz omuza yan yanalar. Askerlerimize baktıkça iki devlet tek millet şiarının ne demek olduğunu hepimiz görebiliyoruz. Şehitlerimizin birbirine karışan kanlarının üzerinde yükselen Hürriyet sancağı Karabağ'ın dört bir yanında şanla, şerefle, gururla dalgalanıyor. Biliyorsunuz bundan 45 gün önce aslen Karabağlı olan büyük bir şairimizi rahmeti rahmana uğurladık. Merhum Yavuz Bülent Bakiler Karabağ'a olan hasretini şu mısralarla dile getirmişti. Toprağına bayraklarla girebilirim. Kara sevdalılar gibi hasretim karaba uğruna ölebilirim. Bir gün biterse her şey Karabağ'ı görmeden istemem bandolar, büyük çelenkler. Allah'ım ruhuma biraz sükün ver üstüme okunmuş birkaç avuç mübarek Karabağ toprağından serpilse yeter. Yıllarca şairler Karabağ için işte böyle özlem dolu şiirler yazmıştı. İlam kardeşimin dirayetli liderliği altında Azerbaycan ordusu Karabağ'ı işgalden kurtararak gönüllerdeki 30 yıllık bu yangını da söndürdü. Allah'a hamdolsun bugün Laçin'den Şuş'a, Zengilan'dan Han kendine, Hocalı'dan Huzuli'ye kadar Karabağ'ın her karışında huzur var, kalkınma var, barış, refah ve özgürlük var. İnşallah. İnşallah bu barış ve güven iklimi daha da güçlenmeye devam edecek. Değerli dostlarım, kıymetli misafirler, Karabağ zaferi vicdanları kanatan büyük bir adaletsizliği sonlandırmakla kalmadı. Aynı zamanda Bölgemizde yeni bir dönemin kapılarını araladı. Vatan muharebesi Asya ve Avrupa'daki jeopolitik dengeleri de değiştirdi. Biz ne kin tutarız ne de geçmişteki acıların tekrar yaşanmasına izin veririz. Dolayısıyla bu zaferi bir son olarak değil Kafkasya'da kalıcı barışa giden yolun kilometre taşı olarak görüyoruz. Kafkasya'da barışın hakim olmasının Asya'dan Avrupa'ya tüm bölgenin refahına hizmet edeceği kanaatindeyiz. Şunu da burada özellikle vurgulamak isterim. Biz kalıcı barış noktasında son derece ümit varız iyimseriz. İlham Aliyev kardeşimin kalıcı barışın tesisi için gösterdiği samimi çabaları takdirle karşılıyoruz. Ermenistan Başbakanı Sayın Paşinyan'ın da bu yolda attığı cesur adımları memnuniyetle takip ediyoruz. İnşallah bu muhteşem zafer her iki liderin yapıcı tavrıyla bölgede huzuru ve barışı tahkim edecek kalıcı bir anlaşmayla neticelenecektir. Türkiye olarak bu konuda üzerimize ne düşüyorsa inşallah bunu yapmaya devam edeceğiz. Gelilen noktada can Azerbaycan'ın hem bölgesinde hem de ötesinde kaydettiği ilerlemeden büyük bir kıvılcım duyuyoruz. Aramızdaki müstesna ilişkiler somut ve stratejik projelerle her geçen gün daha da güçleniyor. Hatırlayacaksınız. Asrın projesi Azeri Çırak Güneşli başta olmak üzere Bakü, Tiflis, Ceyhan, Ham Petrol Boru Hattı, Şah Deniz ve TANAP ile taşlandırdığımız işbirliğimizi son olarak Iğdır, Nahçıvan Doğalgaz Boru Hattı'nın faaliyete geçmesiyle daha da perçinledik. Şimdi bu işbirliğimizi daha da ileriye götürmenin ve kapsamını geliştirmenin gayreti içindeyiz. Kafkasya'da tesis edilecek yeni rotaların ulaştırma ve enerji iletim imkanlarını artırmasını temenni ediyoruz. Hazar geçişli Doğu Batı Orta Koridoru'nu bölgedeki tüm kardeşlerimizin faydasına olacak şekilde Yatırımlarla geliştirmemiz gerekiyor. Birazsa Bakü, Tiflis, Kars demir hattını en verimli şekilde kullanmak için Azerbaycan'la beraber çok daha ileri adımlar atacağımıza ineniyorum, değerli kardeşlerim. Azerbaycan Karabağ başta olmak üzere bölgenin yeniden imar ve ihyası, halkın güvenli geri dönüşü ve yok edilen kültürel ve dini mirasın restorasyonu için büyük bir gayret sarf ediyor. Karabağ İlham kardeşimle beraber Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif kardeşimin de bir kısmına iştirak ettiği ziyaretlerimiz oldu zaferden sonra Karabağ'ın tamamında yaşanan kalkınma ve yatırım seferberliğine bizzat şahitlik ettim. Havalimanlarını, yolları, köprüleri, tünelleri, demir yollarını, evleri, yükselen binaları, tarım ve ulaştırma projelerini yerinde gördük. İlham Kardeşim'in liderliğinde Can Azerbaycan'ın neleri başarabileceğine yakından tanık oldum. Bir kez daha maşallah, barekallah diyorum. Tabii bizim gördüklerimiz sadece bir başlangıç. İnşallah... Bunların devamı da gelecek. Muhteşem güzelliğiyle Karabağ tekrar bölgenin parlayan yıldızı olacak. Bu süreçte biz de Azerbaycan'a gereken her türlü desteği vereceğiz. Can Azerbaycan'la ikili işbirliğimizin yanı sıra Türk Devletleri Teşkilatı bünyesindeki birlik ve dayanışmamızı da sürdürüyoruz. Aile meclisimizin tüm fertlerinin en üst düzeyde katılımıyla Ekim ayında Gebele'de 12. zirvemizi gerçekleştirdik. Zirvede çağrısını yaptığım 15 Aralık Dünya Türk Dili Günü kararının da UNESCO bünyesinde hayata geçmesinden memnuniyet duyuyorum. Teşkilat dönem başkanlığı sırasında Azerbaycan'la dayanışmamız inşallah daha da ivme kazanacak. Şimdiden can Azerbaycan'a çalışmalarında başarılar diliyorum. Azerbaycan'ın sarsılmaz desteğiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk dünyası içindeki konumunun güçlenmesini temenni ediyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle vatan muharebesinde al kanlarıyla toprağı sulayan aziz şehitlerimizi rahmetle yad ediyor, gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Aynı şekilde 1918 yılında Bakü'yü işgalden kurtaran Kafkas İslam ordusunun bütün şehitlerini bilhassa da Gazi Namdar Şehit i Ala Paşa'yı ve kardeşi Nuri Kirligil Paşa'yı bir kez daha minnetle anıyorum. Bu vesileyle 9 Kasım Devlet Bayrak Günü'nüzü de yürekten kutluyorum. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.